Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of
Evet arkadaşlar, genel olarak tüm bilgisayarlarda karşınıza çıkabilecek, özellikle oyun oynayanların çok başına gelen DLL hatasının çözümünden bahsedeceğim. Genelde şu tip hatalar aldığınızda şu dosyayı msvcp140.dll dosyasını indirip şöyle göstereyim nerede olduğunda bir bilgisayar. Windows'un içine giriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Sistem WoW olması lazım. Sistem WoW 64 klasörünü attığınızda bu hata düzeliyor. Ama tabii sizin bu kadar bilginiz yoksa, Windows dosyalarını kurcalamak da istemiyorsanız çok kolay bir yöntem var. Özellikle Sims 4, işte diğer oyunlar. Mesela bu Sims 4 hatası Origin'den ötürü hata veriyor. Çalışamıyor çünkü bu DLL eksik olduğu için. Bunun temel çözümü de şöyle sizlere göstereyim. Aşağı iniyorsunuz. Buradan üçü de ayrı ayrı linkler. Hangisi çalışıyorsa şu anda. Zaten bu linkin direkt adresini videonun altına koyacağım. Şimdi arkadaşlar bunu indiriyoruz. Burayla işimiz kalmadı. Bakın bu tüm hataları çözüyor şu gördüğünüz. Çünkü bunların temel eksikliğinin nedeni Windows kaynaklı. Eğer Windows'unuz yanlış yüklenmiş olabilir, eksik yüklenmiş olabilir, Windows'tan ötürü bir hata alıyor olabilirsiniz. Özellikle DLL ile ilgili tüm sorunları çözüyor. İçerisinde bulunduğu zaten Visual olsun, DirectX'ler olsun hepsini içeren bir paket, toplu kurulum yapıyor. Şimdi arkadaşlar orijinal Windows'u indirmek için de bakın ISO yazıyorsunuz. Download Windows 11 diyorsunuz. Burada Microsoft'un direkt kendi sitesine girip Windows 11'in orijinal haline indirebilirsiniz. Tabii ki de kendi lisans anahtarınızla beraber etkinleştiriyorsunuz. Bu site sadece kurulum için geçerli. Siteye şu anda indirme yaptığı için girmiyor. Evet, girdi. Buradan direkt olarak buradan download da diyebilirsiniz. İsterseniz medya oluşturup buradan da direkt de şey yapabilirsiniz. Şu an Türkçe olmadı. Çok da önemli değil zaten, burası çok basit. Buradan direkt indiriyorsunuz. Mesela bunu seçtiniz, download diyorsunuz. Biraz bekletiyor bekletiyor. Ardından buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Konuşamadım. Bakın şu anda indi. Bunu klasörde açalım. Tabii ki bunun çalışması için bakın şöyle bu klasörler WinRAR dosyası, yani RAR dosyası. Bunun böyle açılabilmesi için Windows'tan WinRAR yazıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Download da yazabilirsiniz, indir de yazabilirsiniz. Fark etmez. Burada ister gezginlerden isterse winrar.com sitesinden direkt WinRAR indir diyorsunuz. Buradan satın almadan direkt indir seçeneği var zaten. İsterseniz 40 günlük de ücretsiz kullanım sunuyor. Buradan indiriyorsunuz bunu. Aç diyorsunuz ve yükle dediğinizde direkt olarak kuruluyor. Ardından şimdi Compressor'a geliyoruz. Bakın bunu çıkarmadan önce dışarı zaten açmışız. Bunu çıkarmadan önce dışarı özellikle Windows 10 ve Windows 11'de ayarlara giriyorsunuz. Windows Update'e giriyorsunuz.
Yok, gizlilik ve güvenliğe giriyorsunuz. Windows güvenliği. Buradan Windows tehdit korumasına tıklıyorsunuz. Ayarları yönete basıp gerçek zamanlıyı ve alttaki hepsini kapatıyorsunuz. Ardından çünkü virüs olarak algılayabiliyor ve silebiliyor çoğu dosyayı. Arkadaşlar bunu direkt masa üstüne çıkartıyorsunuz. Bu şekilde isterseniz buradan hedef ayıkla deyip masa üstünde seçebilirsiniz. Ardından bu dosyayı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kurulum direkt olarak başlıyor. Şu anda bilgisayarınızı kullanmanızı pek önermem. Benim bilgisayarım şu anda genel olarak hızlı olduğu için. Arkadaşlar nasıl yazdığını da göstereyim sizlere bir saniye. Bakın sağ altta şöyle bir bildirim çıkıyor. Şunu yakınlaştırabilirsem. Şöyle sağ alt tarafta Windows'un ya da bu tarafta fark etmez. Bildirim çıkıyor arkadaşlar. Mesela şu anda Java x86 yüklüyor. Java x64 yükleyecek gibi gibi seçenekler çıkıyor. Size bir ekran yakalama bulursam. Do not do close ve teker teker hepsini silip silip yüklüyor. Eğer hata varsa diye bakın gördüğünüz gibi kendisi. Şu anda Visual C, C++ yüklüyor mesela. Teker teker hepsini yüklüyor. Korkmayın, <laughs> bilgisayarınızda bir şey olmaz. Sadece bu hataları çözmek için .NET Runtime gibi. Mesela bu DLL dosyaları bunların içerisine, Visual paketlerin içerisine gömülü halde geliyor. Bunları yüklediğinizde tek tek zaten bu hataların hepsini çözebilirsiniz. Ama ben size olabildiğince en kısa yoldan çözümü göstermek için çabalıyorum. Şahsen ben de tamamladım. Bakın şöyle de bildirim çıkıyor. Onu da gösterelim hemen size. Bakın şöyle de gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı diye bildirim geliyor. Şu an benim çift ekran <laughs> kullandığım için ne yazık ki ikinci ekran düşüyor bu bildirim. Bunun nedenini de bilmiyorum. Bu şekilde bakın aio runtimes. King Hayes'e teşekkür ederiz. Bu paketi hazırlayan da kendileri. Kurulum tamamlandı. Solidshare.net diyor. Arkadaşlar kurulum tamamlandıktan sonra DLL hatalarının hiçbirini almayacaksınız. Mesela Steam açıyorsunuz veya herhangi bir şey yapıyorsunuz. Bu tüm hataları çözüyor. Ve kurulum bu kadar basit arkadaşlar. Şöyle bir yenileyelim. Mesela launcher hatası. İşte bunların bilgisayarınızda bilmem, mesela bu DirectX yüklü olmadığı için gelen bir hata. Bu Origin Sims 4'te özellikle çok karşılaşıyor. Çok fazla soru geldiği için bu videoyu da tekrar çekmek istedim. MSCB 140.dll hatası %100 çözüm diyor. Bakın burada da farklı farklı hatalar. Bunların hepsi için tüm oyunların çözümü budur arkadaşlar. Özellikle crackli oyunlarda çok fazla karşınıza çıkabilir. Aslında Steam üzerinden kurduğunuz oyunlarda da karşınıza çıkıyor. Çünkü kendileri direkt olarak yüklemediği için bu tip hatalar oluyor. Ve Photoshop Bakın hepsi sorunsuz şekilde çalışıyor. Daha önce DLL hatası veriyordu Windows'tan kaynaklı. Bu arada bu çözüm olmazsa eğer yapmanız gereken tek şey format atmak bu arada. Bu DLL hatalarının temel sebebi format. Eğer bu yeterli bir çözüm değilse lütfen bilgisayarınıza format atmanızı öneriyorum. Çünkü DLL hatalarını çözmek için çok fazla dosya yükleyip bilgisayarınızı virüs bulaştırma şansınız çok yüksek. Bu yüzden aşağıda verdiğim linkten başka da benim eğer videomu izleyerek düzeltmeyi deneyecekseniz lütfen o link dışında hiçbir yerden indirmeyiniz. O linkler dışındaki çoğu yer çünkü DLL hatası adı altında sizin bilgisayarına virüs yüklemeye çalışıyor. Bu yüzden önermiyorum. Şu da dosya boyutu da şu anda 338 MB civarlarında. En son sürüm bu. En günceli bu. Bu yüzden bunu ben de sizlere atacağım zaten. Yani linkini koyacağım aşağı. Tüm oyunlardaki tüm hataları çözdüğünü düşünüyorum. Yani karşılaştığım tüm hataları çözdü. Ben de kullandığım için sizlere önermek istedim. Mesela OBS açılmıyordu. Bunu direkt yükledim ve çözüldü. Photoshop'ta bir sıkıntı vardı. Onda da yine bir DLL hatası veriyordu. Onu da çözdüm. Şöyle bir Sims 4 paketi var mesela. Birisinde de şöyle hata veriyordu. Bunu da yine aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi yükleyerek çözmüştük. Origin Teen Setup diyor. msvcp140.dll hatası veriyordu. Kendisi biraz çözmeye çalışmış ama dosyaları indirmiş. WinRAR yoktu bilgisayarında. Bu yüzden atamamış. Bunu indirmiş, farklı bir yerlere atmış, farklı dosyaları bozmuş ne yazık ki. Ama bunu kurduğumuzda sorunsuz şekilde bilgisayarı Sims 4'te sorunsuz şekilde çalıştı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanalımın da ilk videosu. Destek olmak isterseniz çok sevinirim. Videoyu beğenip takip ederseniz çok da mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.